Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız. Seçeceğimiz karakterler Spike, Leon ile Sandy. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, Mecha Leon'u seçtim. Ama nasıl oynuyorum onu bilmiyorum. Evet, maçımıza başladık. Leon'u oynuyoruz. Daha böyle videolar gelmesi için biraz beğeni istiyoruz. Tekte öldüm ya. Şimdi eksi yiyeceğim. Evet, sıradaki karakter Spike. Tamamdır, başlıyoruz. Evet, Spike'la devam ediyoruz. Demin bir kit gördüm. Evet, kit dağlı, çabuk olmalıyım, onu öldüreceğim. Ya Messi öldüm ya. Son bir karakter kaldı. O da Sandy. Maça başlıyoruz. Başlıyoruz. Duymayanlar için Null oynuyorum. Şimdi Sandy'yi seçip maça başlıyorum.
Ya bir günüm vardı, her şeyi halledeyim o gün. Telefonun eski yatağa oturdum, telefonda her şeyi konuştum yani.
Yük toplayacağım arkadaşlar, böyle oynuyorum. Arkadaşlar şu an bir Griff tarafından sıkıştırıldım. Griff'ten alıyorum, öldüm. Evet, daha böyle bir videolar istiyorsanız like atın, abone olun. Görüşürüz.